Soccer Champs'in ikinci sezonundan herkese selamlar dostlar. Dostlar videoya geçmeden önce destek amaçlı like atıp video beğendiğiniz takdirde abone olmayı unutmayın. Geçen videoda söylemiştim galiba, e, kimsenin haberi olmamıştı. beş yüz abonede iki kişiye yüz T L'lik çekiliş yapacağım dostlar. Onun için, e, yani katılırsanız bence kazanma şansınız çok daha yüksek. Çünkü kanalımız daha yeni. Şimdi hemen videoya geçelim dostlar. Satta Ümit Topal. Vermiyorum dostlar onu. İki tane hazırlık maçımız var galiba. Bir de Süper Kupa final bizim var galiba. Evet. Biz şampiyon olmuştuk. Lan Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu da almıştık. Acaba finalde bizi kimle oynatacak? Şimdi maça geçelim dostlar. Hızlıca Kaan Ayhan. Oo. Güzel başladık yeni sezona dostlar. Evet, şimdi iki tane transfer sat var dostlar. Bir bakalım kimlermiş. O Milot Rashica altı nokta bir milyon. Bir bakayım bir kadroya dostlar. Milot Rashica yedekteymiş zaten dostlar. Rashica'yı vereyim ya. Verdim dostlar altı nokta bir milyona. Çünkü biz çok iyi bir transfer yapacağız. Satın ala bir bakalım. Ee, Firmino yazalım. Yazdım. Roberto Firmino. otuz bir yaşında forvet. Şimdi bir yirmi, geçen sefer yirmi milyon teklif vermiştim. Kabul etmedi. Bu sefer yirmi dört milyon teklif vereceğim. Verirsin herhalde. Ve Roberto Firmino Galatasaray'da dostlar. yirmi dört milyon aldık. Geçen sefer yirmi milyon teklif etmiştim. Vermemişlerdi. Çok güzel dostlar. Roberto Firmino. seksen üçlük Firmino. Helal lan. Mertens emekli olmuştu ve oğlum harbiden emekli olmuştu. Mauro Icardi ve Firmino ikilisi dostlar. Matias Godoy orta sahada oynayabiliyormuş. Orta saha oynasın bence. Bafetimbi Gomis artık yollara ayırsak çok daha iyi olur. Yaş otuz sekiz. Neyse dostlar, hemen Süper Kupa finale geçelim. Roberto Firmino Galatasaray'ın yeni transferi ve ilk maçına çıkıyor. Ve yine Galatasaray Fenerbahçe derbisi Süper Kupa. Ve bir serbest duruş, Mauro Icardi Süper Lig'deki ilk golünü attı dostlar. Oğlum Şampiyonlar Ligi'ne de gireceğiz. Çok heyecanlıyım ha. O Batshuayi ve kritik müdahale Kaan Ayhan'dan.
Evet, otuzuncu dakikaya girerken ataktayız dostlar. Mauro Icardi. Icardi uzaktan ikinci golünü attı. Mauro Icardi. Şimdi otuz beşte yine ataktayız dostlar. Yine Icardi. Uzaktan hat-trick yaptı Icardi. Helal lan. Icardi bayağı iyi ilerliyor ha. Icardi ilk maçında hat-trick yaptı. Ve kırk sekizde yine ataktayız. Nicolo Zaniolo. Oğlum Fenerbahçe kim lan? Fenerbahçe kim? Rakip tanımayız biz. Ve elli altıda Fenerbahçe atakta. Diego Rossi ve Kaan Ayhan'dan kritik müdahale. Evet, altmış altıda yine ataktayız. Mauro Icardi. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Ve yine ataktayız derken Kaan Ayhan sakatlandı. Aga be, Kaan Ayhan. Kim vardı? Nelson. Gel dostum. Evet dostlar. Ve yetmişinci dakikada yine ataktayız. Nicolo Zaniolo kaleciden top ağlara gitti. Öyle bir şut çekti ki adam kaleci bile tutamadı ha. Ve yetmiş beşte yine ataktayız. Ve kaleci tuttu. Oğlum altı sıfır atıyoruz lan onlara. Crespo ve güzel. Savunma uzaklaştırır derken top yine onlara düştü ama atak bozuldu. Evet. altı sıfır mı alıyoruz lan? Ve Galatasaray bir ilke tanık oluyor. Rakibi Fenerbahçe altı sıfır yendik dostlar. Çok büyük bir fark. Ve Galatasaray Süper Kupa'nın sahibi. Helal lan Galatasaray. Oo, Süper Kupa, Avrupa Süper Kupası. United aldı lan penaltılarda. Kaan Ayhan. Oo, güzel yönetim. Erden Timur abim bana iki yüz bin daha T L verdi. Şimdi dostlar, Erzurumspor'la maç var. Bunu yükseltemiyor muyuz? dört nokta bir istiyor. Acaba kimi satabiliriz ya? Bir bakayım. Buffett'in bir Gomis yüz on K ne lan? Yusuf Demir satmayacağım. Matias Godo yirmi bir yaşında satmayacağım. Roberto Firmino. Oğlum hala gol atmamış Roberto Firmino ya. Evet şimdi. Güzel, maça başlayalım dostlar. Acaba Roberto Firmino ilk golünü hangi takıma karşı atacak? Mauro Icardi gollerini atmaya devam ediyor. Roberto Firmino kim diyor ve nasıl onu benim yerime transfer edersiniz diyor. Ve yine Mauro Icardi.
yedinci dakikada yine ataktayız dostlar. Sergio Oliveira kalecinin kucağına be. Yine ataktayız ve penaltı. Oliveira dönen top Roberto Firmino. İlk golünü attı. Roberto Firmino Süper Lig'deki ilk golünü attı Galatasaray formasıyla. Evet, yine ataktayız dostlar. Mauro Icardi. Icardi'den Roberto Firmino. Firmino ikinci golünü attı. Roberto Firmino. Galatasaray özellikle onu Şampiyonlar Ligi için transfer etti. Dostlar, Roberto Firmino'yu özellikle Şampiyonlar Ligi için transfer ettim. Paramız olsa keşke Dybala veya Di Maria'yı da alacağım da alamıyoruz maalesef. Evet. Leo Dubois. Dubois uzaktan ortasını açtı. Firmino top savunmaya değdi. elli altıda yine ataktayız dostlar. Sergio Oliveira ortasını açtı. Mauro Icardi gole çeviriyor. Dostlar, bugün Ankara Gücü'yle bir maçımız var. Umarım bugün şampiyon olacağız. Herkese yorumlarda şampiyon Cimbom yazmasını bekliyorum. Evet. Ortasını açtı. Roberto Firmino hat-trick yaptı galiba. Roberto Firmino çıktı, ilk maçta hat-trick yapıyor. Hat-trick mi yaptı acaba? Evet, seksen beş. Ve maç sona erdi. Firmino hat-trick yaptı ilk maçında. Çok güzel. Kayserispor'la maçımız var dostlar. Evet. Ve maç başladı. Hakem düdüğünü çaldı. on beşinci dakikaya girdik dostlar. Halen atak vermiyor. on sekizde Kayseri atakta. Ve izin veremeyiz lan. Güzel. Abdülkerim miydi yoksa Sergio Oliveira mıydı? Kayseri yine atakta. Kaleciyle baş başa. O Fernando Muslera. Galatasaray'ımız yine atakta. Mauro Icardi. Mertens'in yerini tuttu harbiden. Evet. otuz beşinci dakikaya girdik dostlar. otuz altıda ataktayız. Ve Sergio Oliveira ortasını açtı Icardi'ye. Icardi'den çok güzel bir gol. Dostlar, çok güzel bir takım ve çok güzel ilerliyoruz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bolca bekliyorum dostlar. Evet, elli beşinci dakikaya girdik.
Ve yetmişinci dakikaya girdik, halen atak vermiyor. Ve yetmiş birde ataktayız. Mauro Icardi kaleci. yetmiş dörtte ataktayız yine. Mauro Icardi dönen top. Nicolo Zaniolo top direkten döndü. Aga be, şansa bak. yetmiş altıda yine ataktayız dostlar. Mauro Icardi çok güzel tertemiz bir gol attı. Hat-trick yaptı hatta galiba. Ve seksen birde yine ataktayız. Roberto Firmino nereye attın lan? Oğlum o top nasıl gitti? seksen yedide Kayserispor atakta. Ve izin vermiyorlar. Lan oğlum ne oldu sana Leo Dubois? Dostlar gördünüz mü ne oldu o çocuğa? Elektrik çarptı herhalde. Lan ne oluyor? Güzel. Uzaklaştırın. Ne biçim bir pozisyondu ya. seksen dokuzda ataktayız dostlar. Sam Adekugbe. Adekugbe top dışarı gitti be. Ve üç sıfır kazandık dostlar maçı. Kaan Ayhan sakatlıktan geri döndü. Bu maçı hatta yaptım dostlar. Oo, Firmino hat-trick yaptı. yedi sıfır mı? Roberto Firmino hat-trick yaptı. Evet. Süper Lig Samsunspor maçı. Dostlar şu bizim, e, Şampiyonlar Ligi eleme turlarına, eleme turdaki rakibimize bakacağım. Sonra videoyu bitirelim. Yani bir daha üç maç daha oynayacağız. Evet, on sekizde Galatasaray'ımız atakta. Mauro Icardi topu önünde buldu. Kaleciyle baş başa golünü attı. Mauro Emanuel Icardi. Oo, ataktalar. İzin vermeyin lan. Lan izin verme. Oo, Muslera'dan çok güzel bir kurtarış. yirmi beşte ataktayız dostlar. Ve çok güzel bir gol daha Icardi'den. Oğlum biz Firmino aldık da Icardi gol atmaya başladı ha. Icardi derken yine gol attı dostlar. Mauro Emanuel Icardi. Oğlum harbiden adam büyük bir topçu. Baksana abi nasıl oyuncular geçiyor. Aga be. Oyuncu orada görmedim. otuz üçüncü dakika. Yine bizim Icardi ve yine golünü attı Icardi. Oğlum yeter lan. Azıcık Firmino'ya bırak. Samsunspor atakta. Oo, çok güzel bir müdahale. Müdahale diyorum da gole çeviremediler. Mauro Icardi. Icardi adeta şov yapıyor dostlar. Ve yine ataktayız. Roberto Firmino top direkten döndü. Dönen top. Oğlum ne bir şans.
Oğlum iki kez direğe vurdun, o ne şans. Gördünüz mü? Oğlum harbiden şimdi bir şey diyecektim de neyse. Atakta, atakta değiliz. altı sıfır öndeyiz. Ve şimdi ataktayız dostlar. Mauro Icardi top savunmadan dışarı gitti ve. Evet. sekseninci dakikaya girdik. Ve maç sona erdi. Mauro Icardi beş golle maçın adamı. Dostlar. Şimdi Başakşehir'e maçımız var. Bunu e, yenersek artık puan durumunda artık bizi gıdıklamazlar herhalde. Çünkü hep bizimle geliyorlar. Aynı puanlar. Ve bir serbest vuruş kaleci. Başakşehir atakta dostlar. Lan savunma nerede? Lan Nelson sen oraya gidip ne yapıyorsun? Oo, top direkten döndü. Torreira topu uzaklaştırdı. Başakşehir çok riskli hareketler yapıyor. Ve kırkıncı dakikada ataktayız dostlar. Sam Adekugbe verdi Roberto Firmino. Roberto Firmino. Adam harbiden Galatasaraylıyım diyor. Evet, elli beşinci dakikaya girdik. elli yedide ataktayız dostlar. Victor Nelsson'u da ilk golünü attı Süper Lig'de. Harbiden adam çok iyi bir stoper ya. Evet, altmış dörtte yine ataktayız. Icardi ortasını açtı. Ve Roberto Firmino dönen top. Oğlum bu savunma adeta etten duvar ördü. Evet, yetmişinci dakikaya girdik dostlar. Ataktayız. Verdi Roberto Firmino top kalecinin kucağına. Ve sekseninci dakika halen atak vermiyor. seksen sekizde ataktayız. Kerem Aktürkoğlu dönen top Roberto Firmino gole çeviriyor. Roberto Firmino doksan birde yine ataktayız. Uzaklardan top kaleciden dışarı gitti. Lan Trabzon nasıl bizim önümüze geçiyor? Biz hiç maç kaybetmedik ki. Ne alaka? Bekle bir bakayım. Ne alaka biz on beş puanız şimdi dostlar? Biz hiç puan kaybetmedik ki. Lan ne oldu? Ben bir şey anlamadım ki şu anda. Neyse biz şu anda Trabzon'la oynuyoruz galiba. Bir güzel eleyelim şunları. Ve maç başladı dostlar. Trabzon atakta. Lan izin verme kaleci Muslera.
onuncu dakikada yine ataktalar. Trabzon. Lan lan ne oluyor? Oo, Muslera helal lan. on üçte yine ataktalar. Oğlum ne oluyor? Hayırdır? Uzaklaştır. Helal lan Roberto Firmino. Defansına yardıma geldi. Oğlum hayırdır dört atak üst üste. Evet, yirmide ataktayız dostlar. Açtı ortasını. Çok güzel bir... Ne diyecektim lan? Yine unuttum. Neyse. Güzel bir gol attı. Evet, otuzda yine ataktayız dostlar. Lan atakta değiliz. Ne atağı? otuz dörtte Trabzon atakta. Ve ooo, çok saçma bir şut çekti. Evet, ilk yarı sona erdi. İkinci yarıda kırk dokuzda ataktayız dostlar. Kerem Aktürkoğlu top. Dönen top Icardi. Icardi çok güzel bir gol attı. Evet. Şimdi altmış beşinci dakikaya girdik. Atak vermiyor halen. yetmiş ikide ataktayız dostlar. Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Harbiden de Kerem Aktürkoğlu. Evet, seksen beşte halen atak vermiyor. seksen yedide verdi. Yine Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu top kalecinin kucağına. üç sıfır kazandık maçı. Acaba Şampiyonlar Ligi C dört rakibimiz kim? dördüncü ay. Oo, Kopenhag. Oo, Kopenhag. Dostlar rakip Kopenhag. Kazandığımız takdirde gruplara giriyoruz galiba. Ee, bunu diğer videoya bırakıyorum. Dostlar videoyu burada bir bırakıyorum. Beğendiğiniz takdirde like atıp destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Ee, bir de çekilişimize katılmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.